O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, Temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.